Merhaba herkese. Sağduyu kelimesini hepimiz kullanırız, değil mi? Ama hiç düşündünüz mü? Bu kelimenin ardında aslında bütün bir felsefe yatıyor olabilir mi? İşte şimdi gelin bu felsefenin temellerine bir inelim ve dünyaya nasıl bambaşka bir pencereden baktığını birlikte görelim. Herhangi bir tanım yapmadan önce gelin önce bu duyguyla başlayalım. Bu alıntı bence konunun tam da kalbine dokunuyor. Hani toplum olarak hissettiğimiz o derin boşluk, o özlem var ya, işte bu soyut bir kavramdan çok daha fazlası, adeta temel bir ihtiyaç. Peki, bu kadar çok özlemini çektiğimiz sağduyu tam olarak ne anlama geliyor? Bu duygusal temelden yola çıkıp şimdi işin biraz da matematiğine bakalım. Evet, yanlış duymadınız, bir formülü var. Sağduyu öyle tek bir özellikten ibaret değil. Onu daha çok 3 tane çok sağlam sütun üzerine inşa edilmiş bir yapı gibi düşünebiliriz. Bu sütunlar ne mi? Hikmet, adalet ve yüksek ahlak. Ve işte bu felsefeyi belki de en benzersiz kılan şey tam olarak bu. Karşımızdaki formül. Sağduyu, üç erdemin yani hikmet, adalet ve yüksek ahlakın toplamının tek bir kilit değerle çarpımından oluşuyor. Bu matematiksel yaklaşım var ya, bize her bir parçanın ne kadar vazgeçilmez olduğunu inanılmaz çarpıcı bir şekilde gösteriyor.
Tamam, formülü gördük. Hadi o zaman şimdi bu denklemin her bir parçasını şöyle bir yakından inceleyelim. O üç değer ne ifade ediyor ve o tek koşul, o çarpan neden her şeyi değiştiriyor?
Formülün o parantez içindeki kısmını bir hatırlayalım. İşte onlar sağduyunun temel direkleri: hikmet, adalet ve yüksek ahlak. Bunlar sağduyu dediğimiz o yapının temelini oluşturan ve sürekli birbirini besleyen erdemler. Ama durun, bu üç erdemi toplamak tek başına yetmiyor. İşte tam bu noktada denklemi tamamen değiştiren o kilit çarpan devreye giriyor. Bağımsızlık. Yani bağımsızlık olmadan hikmet, adalet ve yüksek ahlakın toplamı ne kadar büyük olursa olsun sonuç ne oluyor biliyor musunuz? Koskoca bir sıfır. Bu bağımsızlığın mutlak bir ön şart olduğunu ne kadar net gösteriyor, değil mi?
Peki tamam, tüm bu soyut kavramlar bizim günlük hayatımızda, o anlam arayışımızda nasıl bir yer buluyor? Gelin şimdi felsefenin bize sunduğu bireysel pusulaya bir bakalım.
Bu yaklaşımın en can alıcı noktalarından biri de şu: gerçek bilgeliğe, yani hikmete ulaşmadan önce hayatın kendisinin sizin için ne anlama geldiğini bir tanımlamanız gerekiyor. Her şey aslında kendini, çevreni ve dünyadaki o eşsiz yerini anlamlandırmakla başlıyor.
Peki bu felsefenin birey için nihai hedefi ne olabilir? İşte bu alıntı bunu o kadar güzel özetliyor ki gerçek mutluluk güzel insan olma çabasında gizli. Yani erdemli bir birey olmak için çabalamakta. Bunun tam tersi bir yol ise eninde sonunda sadece perişanlık getiriyor.
Şimdi o bireysel pusuladan çıkıp biraz daha geniş bir haritaya, toplumsal haritaya geçelim. Bakalım bu çerçeve toplumu ve siyaseti anlamak için bize nasıl yepyeni bir bakış açısı sunuyor. Bu kısım gerçekten de çok ufuk açıcı.
İşte bu slide topluma bakış açımızı kökünden değiştirebilecek bir fikir sunuyor. Diyor ki bizi ayıran din, ideoloji veya ırk gibi etiketleri bir kenara bırakalım, bunun yerine davranışlarımıza odaklanalım. Asıl sormamız gereken sorular şunlar. Saygılı mıyız yoksa saygısız mı? Ahlaklı mıyız, ahlaksız mı? Adil miyiz, zalim mi? Bu günümüzün o kutuplaşmış dünyasına yepyeni bir çözüm önerisi gibi. Ne dersiniz?
Ve aynı devrimci bakış açısı siyasete de uygulanıyor. Hani o alıştığımız sağ-sol, devletçi, liberal gibi ayrımlar var ya, unutun onları. Bu çerçeve siyasi duruşları değerlendirmek için iki temel soru soruyor. 1. Ne kadar bağımsızlar? Ve 2. Düşüncelerinde ve yaptıklarında ne kadar sağduyulular? Yani ne kadar bilge, adil ve ahlaklılar? Bu, bildiğimiz siyasi haritayı adeta baştan çizmek demek. Son olarak tüm bu bireysel ve toplumsal çabanın bizi nereye götürmesi hedefleniyor? Bu felsefenin o en nihai vizyonu ne?
İşte ulaşılmak istenen o dünya, sağduyunun egemen olduğu, Türkiye'nin lider ve örnek bir ülke konumuna geldiği, insanların iç huzur ve refah içinde yaşadığı bir dünya ve belki de en önemlisi hem ülkemizde hem de tüm dünyada sağduyu sahibi vatandaşların olduğu bir gelecek. Bu hem ulusal hem de küresel ölçekte gerçekten de çok büyük bir vizyon.
Ve bu analizimizi bir özette değil de hepimizin üzerinde düşünmesi gereken bu kışkırtıcı soruyla bitirelim. Tüm bu konuştuklarımızın ışığında sizin için güzel insan olmaya çalışmak, yani iyi ve erdemli bir birey olmak gerçekten ne anlama geliyor?